Bugün yirmi iki Aralık iki bin yirmi beş Pazartesi. Hoş geldiniz. iki bin yirmi altı bütçe rakamları kesinleşti, bütçe kabul edildi. Buna göre hedeflenen bütçe gideri on sekiz trilyon dokuz yüz yirmi sekiz milyar lira. Bütçe geliri ise on altı trilyon iki yüz on altı milyar lira. Beklenen bütçe açığı iki trilyon yedi yüz on iki milyar lira ki her sene olduğu gibi gerçekleşecek açığın bunun çok üstünde olacağı kesin. Keza iki bin yirmi altı faiz gideri olarak bütçeye iki trilyon yedi yüz kırk bir milyar lira ödenek kondu. Bu miktar geçen senenin yüzde kırk üstünde. Böyle bir faiz ise Türkiye'de bulunan iki yüz elli beş bin işletmenin tamamından alınan kurumlar vergisinin neredeyse iki katına yakın. Evet, Türkiye Osmanlı'nın iflas ettiği Duyunu Umumiye günlerinin bile ötesinde faize gömüldü, faize boğuldu. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçeli beri yıllık ödenen faiz toplamı da dolar olarak iki bin on sekizde on beş nokta üç milyar dolar, iki bin yirmi birde yirmi üç nokta üç milyar dolar, iki bin yirmi üçte yirmi sekiz nokta dört milyar dolar, iki bin yirmi beşte elli milyar dolar. iki bin yirmi altı için öngörülen ise ifade ettim, bu yılın yüzde kırk fazlası olacak. Evet, Tayyip Erdoğan'ın bu kardeşinize verin yetkiyi, görün etkiyi demesinden sonraki bilanço böyle. Bir başka bilgi, tamamen bütçe verileri ekseninde yapılan hesaplamalara göre iki bin üç ile iki bin yirmi beş arasında, yani A K P döneminde ödenen faiz yirmi yedi trilyon dört yüz kırk beş milyar altı yüz otuz üç milyon lira. Dolar olarak karşılığı ise altı yüz kırk altı milyar. Evet, güya nas var nas diyen ve bunun için enflasyonu yüzde on yediden yüzde yüz ellilere çıkaran güya faiz karşıtı A K P, değil Türk devlet tarihinde, dünya devletleri tarihinde faiz ödemesi rekoru kırdı. Öyle ki bizzat Hazine Maliye Bakanı Mehmet Şimşek artık borcu değil faizi ödemek için bile borçlanıyoruz demek zorunda kaldı. Dünyadaki yüz doksan üç ülke içinde en pahalı borçlanan Türkiye. İşte Amerika yüzde dört nokta bir, Almanya yüzde iki nokta sekiz, İngiltere yüzde dört nokta beş, Çin yüzde bir nokta sekiz iken Türkiye'de on yıllık tahvile yüzde otuz ödüyor ki Afrika ülkeleri bile bunun altında.
Değerli dostlar, göz ardı edilen bir başka husus dolaylı vergilerin yüzde altmış altıya ulaşması. Bu şu anlama geliyor, sayıları katlanan dolar milyarderleriyle ayda on altı bin sekiz yüz lira maaş alan emeklinin aynı vergiyi ödemesi. Nasıl derseniz satın alınan temel tüketim mallarından bütün ihtiyaç mamullerine kadar büyük vergiler konmasından ki vergi gelirlerimizin yüzde altmış beşi işte bu şekilde toplanıyor. Vergi ve gelir adaletsizliği dediğimizde bu. A K P iktidarı yirmi dört yıldır bütçe açıklarını, faiz ödemelerini, ümmete para saçmasını ve de yandaşa kaynağı emekliden, asgari ücretliden, çiftçiden, esnaftan yani yoksuldan, fakirden aldığı dolaylı vergilerle karşılıyor. Altını çiziyorum, yüzde altmış beş dolaylı vergiyle yine dünyada birinciyiz. Ekonomiye dair bir başka sıcak veri, dış ticaret açığımız iki bin yirmi beş yıl sonu itibarıyla beklenen açık doksan dört milyar dolar. Bunun bir bölümü turizm gelirleriyle finanse edilse bile cari açık yine büyük bir problem olacak ve finansmanı sorun yaratacak. Kısaca matematik yani rakamlardan hareketle olumlu tek bir veri yok. İşte yine yeni açıklandı. İcra dairelerindeki dosya sayısı otuz iki milyon yedi yüz otuz iki bine yükseldi. Aynı şekilde devletin içine sokulduğu taahhütler bir başka bela, A V M kılıklı şehir hastaneleriyle şovlar yapılırken yetmiş milyar dolarlık taahhüt altına girildi. Halbuki oraya aktarılan kaynaklarla devlet yüzlerce hastanenin sahibi olabilirdi. Öylesine büyük hatalar, öylesine özel çıkar hesapları yapılıyor ki Çin ile aramızdaki ticarette bile büyük vurgunlar yiyoruz. Bu duruma tepki veren yok zira Çin ile yapılan ticaretten büyük paralar kazananlar belli isimler. Her konuda olduğu gibi Çin bağlamında da yalan söylüyorlar, yalan söyleniyor. Hatırlayın, Çin'in ünlü araba markası B Y D güya Manisa'da fabrika kuracaktı. bir milyar dolar harcanıp beş bin kişiye iş sağlanacaktı ve fabrika iki bin yirmi altıda üretime geçecekti.
Türkiye, Çinli şirkete bunun için ayrıcalıklar tanımıştı. Fabrika kurulana kadar Çin'den getirilecek araçlara gümrük muafiyeti verilmiş, ek vergi istisnaları ve yatırım teşvikleri sağlanmıştı. Bu şekilde Çinli firmaya sağlanan ayrıcalık da bir buçuk milyar doları aşmıştı. İktidar bu durumu hatırlayın büyük bir şovla duyurmuş, Türkiye yatırım cenneti oldu diye caka satmıştı. Ancak yalancının mumu çabuk söndü. Cumhuriyet Halk Partisi Mersin Milletvekili Talat Dinçer konuyu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne getirdi ve dedi ki, değil iki bin yirmi altıda üretim yapılması, Manisa'da fabrika için tek bir çivi bile çakılmadı. Tam tersine Çinlilerin Türkiye'den vazgeçip Macaristan'da fabrika kuracağı açıklandı, ortaya çıktı. Pardon ama eğer bu doğruysa, eğer bu hakikat ise nedir bunun izahı? Türkiye gibi bir devlet nasıl bu duruma düşürülür? Öyle ya, fabrika kuracağım diyerek gümrüksüz, vergisiz Çin'den on binlerce araba getirip satacaksın. Bundan bir buçuk milyar dolar yarar sağlayacaksın. Sonra da caydım ben oynamıyorum, yokum diyeceksin. Var mı böyle bir yağma? Bunları Afrika'nın kabile devletlerinde bile yaptırmazlar ama A K P'nin yönettiği Türkiye'de oluyor. Değerli izleyenlerim, gündemden diğer başlıklara gelirsek, dün yapılan açıklamaya göre Mansur Yavaş için görevini kötüye kullanma ve imar usulsüzlüğü denilerek yeni bir soruşturma için izin verilmiş. Mansur Bey hadiseyi Melih Gökçek döneminde yapılan usulsüz imar artışlarına engel olunması şeklinde açıkladı ve söz konusu soruşturmada yer alan mülkiye müfettişine dikkat çekti. Hadise elbette çok açık siyasi, zira Mansur Yavaş hala bütün anketlerin şampiyonu ve de Cumhurbaşkanlığı seçim sürecinde adaylığına engel olunmak için bugünden zemin inşa ediliyor. Ama heyhat diyeceğim, Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaşlar'la alakalı olarak bunlar yapılırken dün basına yansıyan önemli bir iddia da şu: İstanbul Büyükşehir Belediye soruşturmalarında Ceviz isimli gizli tanık ifadesinde İlbak Holding için gizli patron aslında Abdullah Gül'le kardeşi Vacit Gül denmesine rağmen bu açıklamalar iddianamede yer almadı, iddianamede yer verilmedi. Bunun yorumuysa amacın üzüm yemek değil, İmamoğlu'nu yemek olduğudur zira A K P'li Abdullah Gül'ün korunduğu ayan beyan ortada.
Bu arada A K P Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu da Cengiz Çandar gibi konuştu. Barzani'ye ait Rüdav T V'ye açıklama yapan Ensarioğlu, Hakan Fidan ya istifa etmeli ya da görevinden alınmalı dedi. Sebep Fidan'ın Y P G, S D G'yi uyarması. Dün de söylemiştim, Hakan Fidan böyle bir şeyi kendi başına yapamaz. Kazara yapsa bildiğimiz, tanıdığımız Tayyip Erdoğan anında müdahale eder, hatta Fidan'ı hemen görevinden alır. Bunu elbette Cengiz Çandar gibi Galip Ensarioğlu da biliyor. Durum bu iken Erdoğan'a bir şey diyemeyip Hakan Fidan'a saldırıyorlar ki her şey ortada. Hadise aslında Hakan Fidan üzerinden Erdoğan'a mesaj vermek, akıllarınca Erdoğan'ı uyarmak. Y P G, S D G'nin üstüne gitme, askeri harekat yapma diyorlar ki Ankara'da bir süredir Türkiye'nin Arap aşiretler ve Eşşara ile anlaşıp Y P G'ye operasyon yapacağı dillerde. Hakan Fidan'ın an itibarıyla başka bir ambalaj ile Amerika'da olması da bunun iznini almak için deniliyor. Bütün bunların açıklamasıysa sözde terörsüz Türkiye masalının beklendiği gibi tıkanması. Nitekim DEM Parti bir senedir sürekli olarak övdüğü Devlet Bahçeli ile arasına mesafe koymaya başladı. Demek ki tek patron Tayyip Erdoğan'mış ve DEM bunu biliyormuş. Öyle olmazsa Demliler yani Cengiz Çandarlar neden Erdoğan'a mesaj versinler? Ancak şunu da söyleyeyim, bütün bunlara rağmen ipler hemen koparılmayacak ve tiyatro sürdürülecek. İktidar DEM Parti'den hem anayasa değişikliğinde yararlanmak istiyor, hem de onları İsrail'in kucağına itmek istemiyor. Bu arada Selahattin Demirtaş için söylenenleri de aktarayım. APO, Demirtaş'ın tahliye edilmesine henüz onay vermedi. DEM Partililerin konuyu gündeme getirmemesi ve ısrar etmemesi de bundanmış. Gelelim uyuşturucu operasyonlarındaki son duruma, son manzaraya, son tabloya. Kamuoyunun dikkatinden kaçtı. Çok önemli bir isim için daha tutuklama kararı verildi. Kim o isim derseniz Mert Alaş, Uluslararası Sosyete'nin ünlü Türk fotoğrafçısı.
Bu ismin bir başka özelliği de Nevbahar Koç'un arkadaşı ve de iş ortağı olması ki bunu belgeleyen çok sayıda fotoğraf, haber ve de resmi kayıt var. Mert Alaş aslında Türkiye'de yaşamıyor, nadir olarak Türkiye'ye geliyor. Halbuki bu ismin uyuşturucu kullananlar listesine alınması ve hakkında tutuklama kararı çıkarılması tesadüf değil deniliyor. Gerekçe olarak da Ali Koç'un eşi olan Nevbahar Koç'a dikkat çekiliyor. Yapılan operasyonlarla güya hem Koç ailesine hem de Türkiye'deki jet sosyeteye mesaj verilmiş ve de her an size de dokunabiliriz denmiş. Saadettin Saran ise malum yurt dışı yasağıyla serbest bırakıldı. Adli tıp incelemesinde sonuç pozitif çıkarsa, yani Saadettin Saran'ın uyuşturucu kullandığı kesinleşirse Fenerbahçe başkanlığında kalır mı kalabilir mi tartışılıyor zira Fenerbahçe camiası olayı Fenerbahçe'ye yeni bir operasyon olarak görürse hadise tepkiye dönüşür ve de Saadettin Saran'a sonuç pozitif olsa bile sahiplenir yorumları var. Bu arada sosyal medyada bazı geri zekalılar Saadettin Saran'a yapılan operasyonun ardında Ali Koç var demesi ise salaklık ötesi, çünkü Saran'a operasyon çekenler aynı şeyi Ali Koç'un eşine de dolaylı olarak çektiler. Ez cümle özellikle Saadettin Saran'la Mert Alaş isimlerini gördükten sonra artık yüzde doksan dokuz değil yüzde yüz eminim yapılan operasyon siyasi mühendislik sonucu, siyasi mühendislik gereği. Hem Koç ailesine, hem Fenerbahçe camiasına, hem de İstanbul Dükalığına, İstanbul zenginlerine açıktan tehditler salınıyor. iki bin yirmi sekiz seçimi öncesi korkular yaratılarak sermaye tamamen etkisiz kılınmaya ve teslim alınmaya uğraşılıyor. Evet, hadise Bilal Erdoğan'a ikbal hazırlamaktan ziyade iki bin yirmi sekiz seçimlerini kazanmak ve iş dünyasını yüzde yüz kontrol altına almak, onları muhalefetten uzak tutmaktır. Sonlandırırken lütfen yorumlarınızla beraber videomu beğenin, paylaşın, abone olun.